Olacak ama şimdi Info Yatırım'a dönüyoruz.
Peki.
Tunç Safa Altunsaray bizlerle birlikte. Tunç merhaba, hoş geldin yayınımıza. İyi haftalar diliyorum sana.
İyi yayınlar.
Evet, üst üste dördüncü günde olumlu bir yansımayla kapattık. dokuz bin iki yüz yetmiş altı puandan ve yüzde birlik bir yükselişle. Geçtiğimiz hafta yılın en önemli haftasıydı. Çok fazla haber akışı ve data vardı seninle de konuştuğumuz üzere. Artık tabii şunu sormaya başlıyoruz. Dördüncü günden sonra nasıl bir trende dönüşebilir ki Tonguç Bey de az önce önemli bir detay paylaştı. Yarın bu konuda daha e, farklı, daha doğrusu yarın önemli olacak e, minvalinde bir açıklamayla. Ne dersin? Sence bu haftaya yansıması nasıl olacak bu dört günlük e, olumlu seyrin?
Yani aslına baktığımızda şu an için endeks için biraz da olumlu seyrin gerçekten sürdüğünü ve devam etme potansiyelinin olduğunu görüyoruz. Burada aslında bizim kritik noktalarımız vardı. Kritik noktalar burada bizim endeks bir düşen trend içerisindeydi ve buradaki yapıyı bozması bizim için önemli olacaktı. Bu yapıyı dokuz bin yüz altmış dört seviyesinin yukarısında kapatarak burada bir yapıyı bozmaya başladı. Fakat daha düşen trend kanalı içerisinde devam ediyor. Fakat bugünkü hareketi o kadar kritik bir hareketti ki özellikle elli günlük hareketli ortalamanın yukarısına geçen endeks gün içerisinde oradan tekrardan bir satış geldi. Aynı zamanda düşen, düşen trendin de üst direnci o seviyeden geçiyor. Şimdi özellikle burada dikkat edeceğimiz seviye dokuz bin üç yüz on üç seviyesi olacak. Yani dokuz bin üç yüz on üç seviyesi yukarı doğru hacimli olarak bugün ve yarın veya öbür gün, yani bu hafta içerisinde hacimli olarak kırılabilirse işte bu, biz burada artık endeks düşen trendi yukarı yönlü hacimli olarak kırdı. Burada yavaş yavaş bir trend oluşturma potansiyeli olacaktır anlamını çıkarmamız lazım. Bunun en net örneği de aslında şurada karşımıza çıkacak. Burada bir trend oluşma potansiyeli oluştururken iki yüz günlük hareketli ortalama da aslında bize baktığımızda yakınlaşmış olacak. Ve endeks o iki yüz günlük hareketli ortalamaya da aynı hacim ve olumlu havayla kırdığı takdirde işte o zaman trendimiz başlamıştır anlamını çıkarmamız lazım. Özellikle yatırımcıların buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Burada özellikle dikkat edeceğimiz bir diğer noktada aslına baktığımızda daha önceki yayınlarımızda da detaylı bir şekilde konuşmuştuk. Burada bir bilançolar geliyor. Bilançolar gelirken de aslında piyasada şu an için şöyle bir beklenti yavaş yavaş oluşmaya başladığını ben birazcık daha gözlemliyorum. Bu çeyrek bilançona gelen bilançolar şirketler açısından en kötü bilançolarda. Evet, dördüncü çeyrek bilançoları da zayıf bekleniyor, tamam, ama en kötüsü üçüncü çeyrekti ve bunun artık yavaş yavaş fiyatlanmasının da karşımıza çıkma potansiyelinin ben olduğunu düşünüyorum. Tabii ki burada enflasyon raporunda toplantısında açıklanan olumlu noktalar, bunun yanında A B D tarafındaki seçimin de etkisiyle beraber endeksimizin yukarı yönlü hareketini aslında görmeye başladığımızı düşünüyorum ama şu an için kritik seviyede yarın ve öbür gün çok önemli olacaktır. Bu seviyeden eğer hızlı bir şekilde yukarı yönlü hacimle kırılışını gerçekleştirebilirse, çünkü bugün tekrarlamak için elli günlük hareketli ortalamadan döndü. O zaman işte endeksimiz düşen trendini kırmış ve devamında yeni bir trend başlatmaya çalışacaktır anlamını çıkarmamız lazım. Ondan sonraki en güçlü tarafımız da zaten iki yüz günlük hareketli ortalamamız olacak diyelim. Bunda da özellikle dördüncü çeyrek bilançoları artık eskisi gibi kötü gelmeyecek beklentisinin oluşması en kritik nokta olacaktır diye ben düşünüyorum.
Evet, şimdi biraz daha küresel tablodan bakacak olursak Euro dolar paritesi altı buçuk ayın en düşük seviyesini gördü bu hafta ve konuklarımla değerlendirmeler yaptığımda Avrupa tarafını zor zamanların beklediğine dair çıkarımlar da yapabiliyorum ve Avrupa Türkiye için önemli bir ticaret alanı. O taraf için neler söylersin?
Aslında baktığımızda dediğiniz gibi kesinlikle dediğinize katılıyorum. Avrupa tarafı için zor zamanlar bekleniyorken aslında bunu şöyle e, yorumlamak istiyorum. Dünya için birazcık daha zor zamanlarla karşılaşma potansiyelimiz var. Neden var? Şimdi baktığımızda e, Trump'ın seçilmesiyle beraber Trump'ın yaptığı açıklamalar ve vaatlerine baktığımız zaman da burada diyor ki özellikle harcamaların artacağını görüyoruz. Harcamanın artacağı, artacağından dolayı da borçlanmanın artacağını görüyoruz. Yani burada mali bir gevşeme karşımıza çıkacak. E, Fed tarafı da buradaki mali gevşemeyi maalesef sevmeyecektir ve Fed'in iki bin yirmi beş yılında birazcık daha şahin olması beklememiz doğal olur diye düşünüyorum. Şimdi Fed tarafı şahin olursa ve birazcık daha sıkılaşmalar devam ettirmeye çalışırsa bu ne demek olacaktır? Dünya tarafında faiz indirim döngüsü başlamıştı. Fakat buradaki dünya merkez bankalarının tekrardan buradaki politikaların değiştirmelerine neden olacak diye düşünmemiz lazım. Bu da neye sebep olacaktır? Aynı zamanda global çaptaki bir ticaret sıkıntısına veya durgunluğa sebep olma potansiyeli olabilir diye düşünüyoruz. Zaten beklentilere baktığımız zaman da iki bin yirmi beş yılında Fed tarafında yedi faiz indirimi beklenirken şu an artık iki beklenmeye başladı. Bu da aslında buradaki bir geleceği bize e, tarif ediyor diye söylemek gerekir. Aynı zamanda burada tarifeler de arttırılacak. Çin tarafına, Meksika tarafına, Avrupa tarafına gibi tarifeler arttırıldığı zaman da hiçbir dünyanın ekonomisi bu tarz tarifelerin arttırılması, bu tarz gümrük verginin arttırılması maalesef sevmez. Bu da aslında baktığımızda global çaptaki ufak bir durgunluk sinyali bize verebilir diye düşünüyoruz. E, tabii ki bundan da aslında Avrupa Birliği de, Avrupa tarafı da yararlanacaktır. Burada payını düşün alacaktır diye düşünmemiz lazım. Bizim için burada önemli olan nokta aslında baktığımızda şu olacaktır. Avrupa tarafındaki bir faiz indirim döngüsü devam etme potansiyeli olursa şu an için piyasa birazcık daha bekliyor bunu. Burada ekonomik çarkların dönmesi birazcık daha bizim ihracat yapan firmalarımıza olumlu yansıma potansiyeli olacaktır diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi burada özellikle e, Trump'ın politikaları, Trump'ın izleyeceği yön Avrupa, Avrupa ve dünya tarafından çok önemli olacaktır diye toparlayayım. Burası kritikti.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum Tunç, aktardıkların için. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.